Evet kızlar şimdi Can'ın aldığı balıkları da e, tavada yapacağım. Bugün yağda istiyor levrek. Normalde fırında da çok güzel oluyor.
Levrekmiş adı. Almancası ne kadar gıcık. Wolf Barsch.
Aynen. <laughs> Bizim e, öyle bin büyük bir tavamız olmadığı için kafasıyla kuyruğunu kestik. Modeli bozuldu ama yapacak bir şey yok.
Neymiş adı? Wolf Barsch.
Wolf Bar. Şunlar bir güzelce limonla Mustafa Bey.
Ver. İsme bak.
İçini de limonla e, tuz yapacağız. Fazla bir şey yapmıyorum ama bunu ben şeyli de seviyorum kızlar. Böyle e, üçe dörde bölüyorum ve böyle parça parça unlayıp da kızartınca da çok çok lezzetli oluyor.
Öyle yap dedim ama sen eziyet olmasın yani.
Yo, sen dedim bu sefer tüm yap dedin ya deminde.
Ben öyle demek istemedim tüm derken.
Ha neyse bugün de böyle yapalım.
Neyse bir şey olmaz ya.
Ha, yeşillik falan da aldık ya yanına bol yeşillik neyim.
O, rokayla iyi oluyor.
Etrafını da çeviriyor.
Ben balık hastasıyım. Keşke deniz olsa burada.
Evet o çok, çok taze levrek olduğu için e, biraz pahalı. Ondan.
Yo levrek genelde pahalı.
Genelde pahalı evet. Çünkü çok lezzetli bir balık.
Şaşırdım lan. O bu diyor kaşığı tutmuş. Levrek dedim ama iyi balık hani.
Ben ne bileyim ki levrek almışsın can.
Yağlı balık. Çupradan da pahalı bu.
İçine tuz niye yapmadın ya?
Çupran Çupranın tanesi 6-7 euro. Bu daha pahalıymış demek.
Tabii bu levrek daha pahalı. İyice içini dışında tuzluyoruz. Ee, tavamı ocağa alacağım kızlar. İçerisine e, sıvı yağ koyacağız. Şuraya getireyim. Yani hepsini çekmem tabii de vlogum bayağı uzamış bugün. Elbiseleri de göstermedim. Onları da yarınki vlogta gösteririm Azada aldığımız alışverişi değil mi?
Bu nemlenmiş herhalde he.
Evet tuz biraz nemlemiş. İyice tuz da getir. Ha, şuraya e, tavaya tavamı yağını koyalım kızlar. Ondan sonra ısınsın. Şey yapalım kızartalım. Heh, Hadi bakalım sonucunu gösteririm size. Güzelce yağda sağlı sollu kızartacağız. Çok da yağ doldurmayın normal. Az bir tavanın şeyi kaybolsun. Şimdi üçü de sığar mı ki acaba?
Ya ya. Ben çok koydum. Çok koymayalım sığardı.
Hı?
Bu nizami koysan sığar. Sığar sığar. Orada o her türlü pişer o balık orada.
Şeyle koydum zaten. Vallahi. Ama şu çok büyük.
Pişmez mi? O çok büyük.
Bunu ekstra yapalım.
O zaman şuraya...
Kızlar şu ikisi pişsin. Ondan sonra da onu yapalım. Aynen.
Soğumaz mı orada?
Ha?
Soğumaz mı?
Yok, onu yiyene kadar arkada onlar pişer. Şöylece güzelce bir kızarsın.
Hmm.
İyi pişirmemiz lazım ama.
Kokuya bak kokuya.
Değil mi? İyi pişirmemiz lazım. Çiğ kalmasın.
E, kısık ateşte pişirsene biraz üstünde.
O zaten e, su, ateş kendisi dengeleniyor.
Öyle öyle.
Bak şöyle e, ara ara çevireceksiniz. Pişsin diye. Çünkü bunlar geç pişer. Öyle hemen üstü kızardı diye çıkarmayın. Yani ara ara çevirin. Biz de öyle yapıyoruz. Ara ara çeviriyorum.
Ara ara.
Kızlar şu bir tane balığı da şöyle parçaladım. Onu da bu şekilde kızartacağım. İster.
İsterseniz unlayıp yapın öyle de çok çok güzel oluyor. Bir ara öyle yapmıştım hani mısır unuyla beyaz unu az bir şey karıştırdım.
Babi.
Paneledim e, yağda kızarttım. Unlamasanız da yapışmıyor zaten bu şekilde kızarıyor.
Anne. Anne içinden ne çıktı?
He. Ne çıktı Azad'ım? Şeker mi varmış?
Bak görüyor
Aa
Dinozor.
musun?
dinozor çıktı. Aynı Azad'ın elbisesinin renginde. Can da karpuzu doğrayacak.
Aa.
Dinozor.
Azad sen karpuzdan aynı renkte olmuşsun.
Karpuzu bu senin kadar.
Kızlar tutturdu illa şunları alacak. Minecraft mı? Ne bunların adı Azad?
Minecraft.
Minecraft.
Kim oldu?
Onları çizgi filmlerde izliyor ya.
Babası.
İlla onların elbiselerini
Bak.
Evet.
istiyor.
Yeniden çıkardı.
Balığımıza odaklanalım. Yanmasın. Hadi bakalım.
Oyuncak, oyuncak, oyuncak.
Bak. Oha kart kart diye.
Aa, muhteşem. O nasıl güzel he?
Muhteşem. Şurasını açtık ya neyse.
O bir şey olmaz. Can karpuzun kalbinden beri öyle.
Wow.
Ama sanki ortası şey mi olacakmış az daha?
Türkiye'de. Bence biraz daha beklese çürürmüş.
Ne bu azıcık kalbinden ver bir bakalım.
Kalbimde.
Az bir şey ver. Tüm kalbini çıkardı. Aa, azıcık.
Dur kendine de alacağım. Sağ değil de sadece.
Ya. Dur şu az şu incesinden alalım.
Ne var ya?
Oo, kesin çok tatlıdır ha.
Hı. Hmm.
Hmm. Acayip sulu sulu ve çok tatlı değil mi? Hmm. Karpuzdan çok doğru. Acayip karpuzcuyum ben.
Ah şunu ya.
Oh Mustafa Bey nasıl güzel hazırlamışsınız böyle.
Onu da içine o zaman şey yapayım o zaman.
He. Ya da onu öyle ekstra götür tabağımız bozulmasın.
Ağzına Ya açma da şöyle hani.
He, öylece götürün.
Ya bu da olmaz yemezsin.
Şöyle karpuza doğradı. Vallahi adamsın. Teşekkür ediyoruz Musti. <laughs> Bazen şımartmak lazım. Yok gerçekten canı istese her şeyi yapıyor. Maşallah.
Ben yaptığım yemeği aşçı bile yapamaz.
O yapamaz tabii ki.
Ama ben yapmak istersin.
Yo, çok güzel. Onları soframızı seren de götürek. Balık ya. Şöyle kızlar e, tabii ki her yöne çevireceksiniz bak söyleyeyim. Ama e, size tavsiye böyle tüm kızartmayın. Belki Türkiye'deki levrekler e, küçükse kızartın ama böyle büyük levreklerse mutlaka parçalayın. Daha güzel hemen pişer. Bunlar biraz büyük. E, bağırarak konuşuyor o şey çalışıyor ya o yüzden. Oh kızlar. Nar gibi kızardılar var diyor ya derya kuzusu bunlar derya. Şimdi öbürlerini attım onlar kızar. Hadi bakalım. Sara bugün maşallah bir hamarat bir hamarat. İlla anne ne olur kurban olayım sen otur pazar kahvaltısını ben hazırlayacağım dedi.
Çok yoruluyorsun.
Ve şöyle bize patates falan kızartıyormuş bugün. Ay nasıl güzel yapmışsın Sara bunları sen. Amani amani amani.
Heh, maşallah maşallah maşallah. Göz değeriz şimdi. Artık seneye görüşürüz bir dahakine. He Sara? Hadi götür içeri sen. Ben de çayı demledim. Azat da duş aldı giyinsin kahvaltı yapalım.
Anne bunun brokoli mı?
O roka. İçine bakaydım bazen çürükleri de oluyor.
Marayım dedim bile.
Aferin.
Afiyet olsun oğluma. Hadi sen kahvaltı yapmıyor musun?
Ne? Yok.
Allah Allah. Sara ne güzel kahvaltı hazırlamış size böyle.
Ya biz yapıyoruz ya işte.
Niye yemiyorsunuz?
Vallahi yanlışlıkla
He.
Kimse yemese derim okey ama yiyen var.
Evet biz
Bilemeyin.
Niye tasalanıyorsun ki yani?
yeriz. He, Ben gidip çaydanımızı da getireyim ondan sonra yiyelim.
Geliyorum bekleyin.
Hadi bakalım herkes.
Akif'i çağır Akif'i.
Akif gel kahvaltı hazır. <laughs> Hadi afiyet olsun.
Ne diyor lan lan?
Evet kızlar. Ee, biz kahvaltımızı falan yaptık. Ee, oraları toparladım üstünden mutfağı falan.
Arkadaşlar.
Ee, Can dedi gidelim arabayı yıkayalım. Araba gerçekten leş olmuş. Bunu acaba kim yaptı?
Kim yok?
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bakın. Çipi çipi şapa şapa obi obi baba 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 bile bile do do do.
Tamam anladılar arkadaşlar. Ee, Azat kirletiyor arabayı değil mi Azat?
Beni kirletiyor.
Şimdi me- babasıyla birlikte mecbur arabayı yıkayacak, tertemiz sabunlayacak. Evden sünger de almış. Bakalım.
Hı?
Hadi araba yıkamaya gidiyoruz bugün. <laughs> Evet ve baba oğul işe giriştiler. Şu temiz cam bu yer bu paralı şişe.
Tamam işte ayır diye koyduk onu.
Dur şunların suyunu boşaltayım buraya.
Şu paspasları çıkarayım.
Çöpleri atayım.
Anne baksana pis pis.
He, onlar sabunlayacaklar. Azat arabayı sabunlayacağım babayla.
Ama ben fırçayı ben kullanıyorum ama.
E, tabii ki sen kullanırsın Azat.
Bu fırça bana göre biraz ağır gelmiyor. Bu fırça çok ağır. Bana yetiyor ben. Ben hemen
Dur abi şeyleri çıkarayım da oğlum. Şunu. Şuna bak. Bu da hiç.
Onu da yıkayalım.
Ez bu tutmaz, düzen tutmaz. Ofere geliyor 5-6 euro zaten.
Tamam da yazık daha yeni değil mi? Niye atıyorsun?
Yıka da yere ıslak takamayız ki.
Diyor evde götürüp yıkayalım.
Ha yıkıyorsan götür.
Bence evde yıkayalım yazık bunu.
Baba kırmızı mendil lazım bana.
He.
Bana
Koltuğu da çıkarmam lazım.
Ha, burada bir şey var.
Sadece şey, yok çıkarmayayım mı koltuğu?
Çıkıyor mu?
Çıkıyor da ipini bağlamadım zaten. Çıkarayım mı?
O.
Dursun mu yoksa?
Bilmiyorum yıkarken kalsın. Şunları bir çevireyim. Dur ben sonra şey yapayım da e, evde yıkarız.
Baba.
Oo, buna bak hele bir. Nasıl yapmış orayı? Keşke şap salonunda yapsaydı.
Kitap yok mu bu koltuğun?
O tarafta.
Ama bir de silecek.
Tamam tamam Dakikada hiç süpüreyim ya.
Dur onu da içine çık.
Ben
Oranın içine çık.
Yok kız çikolata niye içine çiziyorum sen de?
Süpüreceksin ya işte.
Tamam olsun.
Götür çöpe al şunları da at o zaman. Şunu da çöpe götür. Şu burada dursun.
Pis olmuş.
Evet. Babi dur önce süpürgenin oraya götürsün. Önce içini süpürsün Azat.
Anne kırmızı mendil nerede?
Süpürgenin
Ben şurada iki dakika hemen bir süpüreyim şöyle. Ha yalandan.
He.
He?
Ya.
Paspasları çıkarak şöyle oğlum.
Ay.
Aynen paspasları çıkar süpürmeye götür onu. Gördün mü Azat nasıl kirli?
Anne süpürme.
Sen paspasları biraz sürtebilirsin Azat istersen.
Bak şunlar şu çocuğun şeyleri. Bunları bagaja koyalım.
Bu nasıl ağır kız bu şey böyle?
Anne ben süpürmenin yerini bilmem gel.
Hey. Dur babi bir şey etsin. Süpürge orada değil, babi burada süpürecek gel.
Aynen yoksa bitmez o şey.
Babi burada süpürecek.
Aha burada da var, orada da var arkadaş.
Paspasları yıkayacak da.
Hayır. Burada da varmış.
Nerede? Ha orada da mı süpürge var? He.
Hemen oraya ben çekeyim.
Oraya götür.
Paspaslar çıkalım.
Dur baba geçsin süpürsün.
Ha, Ben süpüreceğim ama.
Uy yavaş.
Acımadı ama.
Acımadı bir şey olmaz yavaş.
Dur az.
Süpürmeye götürüyorum.
Tam şuraya koy.
Onu yıkayacağız fırçayla Nazar.
Yo yo. Arabanın içini süpüreceğiz oğlum.
Onu fırçayla yıkayacağız onları.
Anne bak köpük parlıyor.
Evet o fırçayla onları sürteceğiz.
Anne köpük niye parlıyor?
Belki parlar köpük içinde ilaç var. Can arabanın içini e, süpürene kadar ben de şu paspasları ona yıkayayım. Vallahi en son arabayı yıkamaya yardım ettiğinde bir altın almıştı bana. Ay bu sene de aynısını yaparsa. <laughs> Ama nasıl kirlenmiş bak hele bir. Oo. Şey olsun da biraz e, böyle yumuşasınlar suyla. Ondan sonra da tertemiz yıkayalım. Aa şu arkada hortum gördüm.
Anne süpürdüm geldim.
Süpürdün geldin mi?
Sen ne yapıyorsun?
Ben de şu paspasları yıkıyorum babiye.
Ama, ama pil, pil yok ki.
Ee, bak kirlenmişler hep. Sabunlayın biraz dinlensin sonra e, süpürgenin orada hortum var Azat. Götürüp hortumla durulayacağım.
Hangi hortum?
Babinin orada. Şurada iyice bir şey yapışmış kız.
Hortum. Anne hortum var anne.
Vallahi arabacık kirlenmiş. Çocuk olunca illaki kirleniyor işte. Yapacak bir şey yok. Ha, şu biraz böyle bir dinlensin. Şuradan bir
Şeyleri var hortumlar yıka kurulayım.
Evet paspasları hortumla yıkayacağız hazır.
Ver hadi o zaman.
Dur bekle biraz duru şey olsunlar. Biraz bir dinlensin.
Ama benim yerime ama benim yerime anne
Kirler yumuşasın. Büyü sakın açma arabanın içini ıslatırsın. Dur paspasları getireyim orada yıkayalım.
Aç anne burayı açıyorum girip.
Bu sakın. <laughs> dur dur Azat paspasları getireyim.
Açıyorum anne.
Arabanın içine gider dur. Önce paspasları getirelim.
Dur Azat dur.
Anne hadi paspasları getir.
Azat. Tam dur paspasları getireyim.
Tertemiz.
Huu, beni tüm ıslattın.
Anne çekil çekil çekil.
Şuraya ısalım dur. Ha. Ha, şimdi yıka. Yıka iyice için tüm beni ıslattı bak hele. Yapma hadi yıka, yıka tertemiz yıka. İyice yıka.
Ama öbürlerini
Ha. Öbürlerini de yıka. Önce bir onu bitir ondan sonra da öbürlerini yıka. Hı.
suyu nasıl dökeceğiz?
Yıka onları e, şey yapalım. Serelim bir yere kurusun. Baba da arabanın içini süpürüyor.
Baba bak.
Bak oğlum paspasları yıkıyor babası.
Baba bak.
Hadi yıka.
Gördün mü?
Aferin sana. Hı, Dur be elinden hadi sil.
Oğlum.
Heh. Sil sen.
Baba ben aynayı sileceğim.
Aferin.
Ben, ben kendi aynamı sileceğim.
Tamam istediğin yerleri silebilirsin. Dur ben de bez alayım ben de sileyim.
Al.
Ver bir tane. Şunla.
Ama sen de bu camı sil.
He, onu şundan üstten alak da e, tozları falan. Sonra da şey cam bir tane videoda gördüm. Adam buraya vazelin sürüyor.
Neyin üstünden alacağız ne yapacağız anlamadım ki.
Baya temiz oluyor. Öyle biraz siliyor. Değil mi vazelin sürüyor şey torpiyi al şuraya.
Yani süremiyor her şeyi sürüyor.
Kremi. Baya iyi koruyormuş. Heh. Nasıl hep böyle şeylere yarıyor işte.
Gö
Ha, arabanın için dışını sil.
Sonra göğüs parlatıcı sıkacağım. İlk önce bunu da sileyim.
He. Şöyle sil işte.
Anne. Iy, kirlere bak kirlere.
Bakayım o iyi kirlere bakın.
Ama sesin kim? Hoppala.
Hoppala Azad'ım her siliyor ha. Bak şuralara falan.
Anne anne sen de bu arkayı sil dedin ya.
Bak, bak şu koltuktaki lekeleri de götürüyor Azat sile.
Hı, sileceğim bunları.
Anne sen, sen de bu arkayı sil dedin ya.
He. Orayı babi sabunla yıkayacak büyük fırçayla Azat.
Çık.
E dur babayla şimdi büyük fırçayla yıkayacaksınız orayı.
Dur hayır oğlum bekle.
He. Hadi bakalım. Ah tertemiz oldu içi dışı. Çık çık çık. Ay çık sana gelmesin çık. Ee, koruyucu sıkıyor.
Kapatma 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 çık kapat.
Can o ne işe yarıyor?
Parlatacak bunu sileceğim şimdi.
Ha. Bir daha mı sileceğiz üstünde?
Bir glans yapıyor. Bak böyle.
Ya da bir daha mı siliyoruz üstünde?
Kokpit bile hafif bir şöyle geçiyorum parlatıyor.
Ha, okey.
Anne kaç.
Temizlikten sonra onu yapıyor. Kaç kaç kaç.
Abi bu
Kaç kaç kaç.
şey kalmasını sağlıyor.
Bakın parladı mı içim?
Bak bay.
Oo nasıl parlıyor.
Görüyor musun?
Aferin.
Arabanın da git.
İşte yıkamacıların hilesi bu.
Ne yapıyorlar böyle?
Adam böyle siliyor üstten bir yalandan.
He.
Tıs, Bir sıkıyor yerden ışık. Aa diyor, abi ne kadar güzel temiz yapmışsın. Biz ne yaptık şimdi 10 dakika silmedik bile.
He, bak hele bak para paralı oldu ha.
O, o ışıklı şey, o, o parıltı insanı şey yapıyor, cezmediyor. Yani bak şöyle bakınca wow yeni gibi değil mi?
Kandırıyor. Evet çok tertemiz oldu valla.
Ya.
Hoppa Allah bir kirlenmiş.
O kadar yeter. Zaten maksat biraz üstünden bir o büyük kaba kirini almak.
Yok.
Şimdi dışını da yıkarsak tertemiz olur.
Yok ya güzel yap. Ya güzel yap.
Paspaslar da yıkandı.
Camı silmem lazım. Parmak izi iki aydır duruyor burada.
Orun sil.
Baba bak şu aynanı iki aydır silmiyor.
Onlar... Tamam sil.
Ondan silek üstüne e, peçeteyle de kurutak e, kağıt havluyla. Canlar Azat birbirine kavga ede ede siliyorlar içlerini. Ama bana ne yeter o kadar kendisi silsin. Şey, e, dün akşam yemeğinde balık yapmıştık. E, kızarttım o levrek almış can. E, o 30 euroluk balıkları. E, diyor ya o daride çok geldi diye. E, onu da videoya eklemeyi unutmuşum kızlar.
Anne de kirlenmiş.
Anne de kirlenmiş. Ay tamam tamam. İşte videonun e, başına ekledim onu izlediniz önce.
Arkadaşlar video kanalına abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın bak Azat için like atın videoya abone olun diyor Azat'ım.
Anne bu ne?
Ne bileyim o zincir orada. Bugün de akşam yemeğinde ne yaparız bilmiyorum. Valla Simiş aramış diyor ki yaprak saralım. Ee, sararız ancak geç saatte sararız yarın pişiririz. Hey bilmiyorum buzdolapta ciğer vardı onu mu pişirsek acaba?
Zincirleri
Sen bil.
Sen bir getirmiştin ya Türk yerinden o kasap vermişti.
Ha, bilmiyorum işte.
He. O fazla değil az da yanına başka bir şey de yaparız. Değil mi Azat? Belki ciğer yaparız akşam yemeğine hiç bilmiyorum valla ne yapacağımızı. Can dedi buranın e, kahvesi çok güzelmiş. E, arabayı temizlesin bir kahve içeriz. Şey tankişteli petrolcunun. Değil mi Azat? Kahve içeriz. Ya zincir. Valla hava da bozacakmış. Aslında sabah niyetimiz bahçeye gitmekti. E, baktık hava pek şey değil. Yağmur gelecek herhalde. Geri vazgeçtik yani gitmedik. Zaten bahçe bu sene hiç gitmedik. İşte çöpler falan atılacak. Sabah Kadir'e dedim e, hafta içi bir gün ayarlayak da o tahtaları falan atalım. Değil mi?
Ha?
Bahçedeki o tahta mahtaları atalım diyorum Kadir. Evdeyken yapsın. Azadım azadım.
Anne burayı kapatıyorum arabalar girer.
Ee, giremez. Kapatıyor Azat arabalar giremez. Hadi kızlar sonra kahve içerken e, görüşürüz. Biraz sonra e, arabayı ne köpütürlerse onu da size gösteririm. Can habire siliyor. Vallahi nasıl hamara. <laughs> Sabun yap. Azat'a lambayı sürt. Can sabun yap lambayı. Heh. Sürt Azat.
Plakeyi de yap plakeyi.
He plakeyi de yap. Hadi ple.
Baba plakeyi sabun yap.
Can plakeyi yap bir. Heh.
Ay kafamı Hoppa. Mis gibi oldu.
Hadi tertemiz yıkayın. Hadi bakalım. Hadi bakalım yıkayın.
Seni. Ama ya. Oy oy.
Araba yıkamak herhalde çok keyifli değil mi Can?
Anne bundan da sen temizle.
Evet, keyifli. Yorucu yorgun.
Aman anne istemiyor. Anne yeterince evi sürtüyor Azat.
Anne bitti temizle. Temizle.
Üf, illa beni bulaştıracaklar. Al. Al.
Ben şöyle, şöyle yük, yüksek, yüksekleri aşağıya sonra bir süreceğim.
Aha. Bak Can böyle sürteceksin. Sen bilmiyorsun. He.
Bu, baba, baba, baba,
Aha. Tamam. Can.
Yok.
Aha kolum koptu sürtmekten. Koluma bir bilezik isterim. <laughs> Geçen sene yıkadığımda demiştin ya sana bir altın alacağım bu sefer söz vermiyor.
Aynen. Ha, çekilir misin?
Temizle.
Evet dur oğlum.
Yo valla.
Sen nereye ön cama mı diyorsun?
He abi bu pamukla iyice bir sürse o fırça hiç temizlemiyor.
Bekle.
Bak şuralarını yaptım da boyum kısa olduğu için arkalara gidemedim. O fırçanın ağzı çok yumuşak ya.
Ver.
Al şu ortayı yap.
Anne.
Boy yok işte boy. Hah. Ana ne güzel kolu her yere yetişiyor. Allah boylu poslu olmak da ayrı bir şeymiş.
Anne bak benimki benim.
Aferin Azad'ınki de yetişiyor.
Anne bak böyle yap.
Aa, aferin sil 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 hadi bakalım.
Anne bak böyle elini takıp fırça.
Evet elinizi takıp siliniyor onu öğrenin bilmiyorsanız. Ve durulama. Ondan sonra bitiyor. E, Paspaslarını falan da yerleştirip biter. Paspaslar bile kurumuş. Tertemiz oldular. Evet kızlar Canta böyle bir ilaç sıktı.
Bak bak sadece hiç şey yapmadım. Hiç fır Evet fırça vurmadım.
Sadece ilaç mı sıktı?
Sadece ilaç sıktım bak. Görüyor musun?
Ana nasıl temizledi?
Kaldırıyor sürekli. Bak yağı nasıl götürüyor.
Can sen can ilacın fırını da temizler mi acaba?
Yok o felgen. Bak.
Vallahi acayip iyi kız fırına da denemek lazım.
Parlattım. Parlattım bak elim vurmadım. Sadece sıktım.
Baba
Allah Allah.
İçlerindeki karaları da alıyor bak.
dursana ya.
Ha, oralara iyi sıkmamışsın ama bazı yerlere.
O kadar da etmiyor.
Baba bu, baba.
Ama acayip temizledi.
Azat o
Ha şu ilaç kızlar. Valla fırına denemek lazım. Ha, can niye olmasın ya? Felgenreiniger diyor.
Ama sakın suyu açma ben temizliyorum.
Ha. E, eve götürme azıcık bir deneyelim fırında.
Olmaz şey yapar. E, kurumunun rengini alır.
Vallahi alır mı?
Şey şunu atsana.
Ay doğru söyledi Can. Google amca dedi.
Şeyin rengini alır.
Baba, baba atayım.
Al şunu.
Nereye atacağım?
Yarın oraya gidene kadar herhalde bir sene geçer kaplumbağa gibi. Azat git de yardım et çocuğa atamaz o. Şu şey, baş plege var ya.
Kaplumbağa.
Yarın dördüncü olan.
Hangisi? Şuraya mı atacağım?
He oraya at.
Biraz at. At. Dur baş flege'ye basacağız. Azat şuraya basacağız.
Ha o.
Aha kaç kaç kaç.
Gördünüz değil mi nasıl yaptı?
He tertemiz yaptı vallahi. Ama biraz daha sıksaydın keşke.
Gel bak gel gel. Yo yo siyahlara bak gel. Bak bak bak. Bak siyahlar hep geçiyor görüyor musun? Bak.
Hmm.
Bak bak hep gösteriyor bak. Bak mesela burada siyahlar hep. Bak gördün mü?
He gördüm.
Bak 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 nasıl akıyor.
Aferin vallahi.
Anne bak.
Nereden aldın o ilacı?
Her yerde satılıyor.
He, her yerde hepsi aynı mı acaba?
Ya var. Konak simitler güzel.
Ha, hey. Azadım da kurutuyor. Hadi kurut. Kızlar burada kahve içecektik vazgeçtim. İçeri çok ağır yemek kokuyor. Ee, içim bulandı vallahi. Hastayım ya. Ee, bakalım başka bir yerde kafeterya varsa gerçek kahve yeri orada içelim. Azat'la Can bir şeyler ne yapıyor? Azat hadi gelin. Çiçeklere. Şu şu karşıya gidiyoruz. Gel gel.
Yapmıyor.
O su yok içinde. Ben şöyle karşıdaki e, kafeye gideceğiz. Parkın karşısı belediye kahvesi mi ne mi ben de bilmiyorum. Orası açık. Orada otur rahat rahat içeriz kızlar. Orada yemek kokuyordu felaket. Hey.
Nereye doğru gidiyor?
Ben ne bileyim yavrum evladım. Ee, bir de benzin kokusu kafama vurdu. Hiç öyle şeylere gelemiyorum. <laughs> Hemen kafama ağrı giriyor. Gider orada şurada beş dakika otururuz rahat rahat kahvemizi içeriz. Evet sen de git oyna.
Anasını.
Bak herkes kendi kendine koşuyor Azat. Gel beraber biz de gidelim o tarafa da biraz oyna ondan sonra kahve içelim. Sen de istersen dondurma yiyebilirsin.
Ama o ondan
Hı. Şu karşısı da kahve o sarı yer. Bir de şurada dondurmacı da var. He onun kahveleri de güzeldi.
Anne, ondan
Öyle bas hızlıca geçeceksin. <laughs> Sana ıslanırsın öyle. Vii, koş öbür tarafa atla. Vii. <laughs> Azat.
ya.
Yok deli mi ne ben de yapayım. Ben tüm ıslanırım. Evet kızlar bu benim kahvem. Yanına da şöyle bir şey aldım. Ne olduğunu bilmiyorum. Can tadı nasıl sen yedin?
Sert ama o kadar da öyle wow diye bir şey değil.
Yenilecek bir şey değil zaten. Azat da dondurma aldı kendine.
O ben bir defa yemiştim o Arap pastanesinde.
Anne.
O çok güzeldi.
Onlar güzel ama. Hey.
Burada yesek orada.
Onlarınkiler güzel. Orada herkes oynuyor. Azat çocuklar oyun oynuyor.
Onu çıtırlı böyle kadayıflı.
Ve onlar
Mey panza.
Şunu <laughs> oynama şekline bak hele bir Allah'ım yarabbim. Te nereye gitti mi?
Anca hızını alıyor. Ne yapsın çıkamıyor. Yavaş.
Aferin sana Azat. Hadi iyice yorul inşallah yorulursun.
Ben böyle kaçacağım.
E kay istediğin gibi kay.
Böyle uzanır.
He. Aynen.
Dedim cheeseburger çift etli.
Yo ben de ilk e, Burghausen'a geldik ya.
Ama şu yanındaki işaret falan böyle o dışı
O Burger House'u ben de Burger House okudum. Yani hamburgerci diye okudum da sonra ü'leri fark ettim noktaları. Belediye yazıyor. Şey, e, Can bugün biri yorumda ne yazmış biliyor musun? Diyor ki artık e, Can artık alışverişe gidince hiç kızmıyor sana bağırmıyor.
Kisha.
Nasıl becerdin diyor. Bana da söyle onun kocası hani senin gibi cinnekmiş. Dedim ki biz evde dövüşüp de çıkıyoruz.
bilmiyorum ki.
Tartışma kotasını evde bitiriyoruz kızlar. Evde kavgamızı yapıyoruz. e, Dışarıya bir şey kalmıyor. Artık o tekniği deniyoruz. Değil mi Can? Evde dövüş yapıp böyle gidiyoruz. Nasıl hoşuma gitti yorumu okuyunca. Diyor bana da taktik ver. Ne, ne yaptın sen Can abiye de akıllanmış. <laughs> Herhalde bazen de yoruluyor artık dövüşmekten valla.
Ya yoruluyor işte. Ne yapayım? Bir şeyleri düzeltemiyorsan yo- gerek yok artık laf etmeye.
Aynen bak yazık isyan ediyor. Valla yağmur geliyor. Azat hadi gidelim.
Anne anne daha çoğalmadı.
E, çoğalmadı iyice canlık su mu olalım?
Hadi gidiyoruz.
Hadi gidelim. Tamam azıcık daha o çocuklar da olana kadar gidelim.
Çocuklar evine gidene kadar durarız.
Tamam. Şimdi size Burger House'u göstereceğim. Buraya diyoruz. Almanya'da bazı şeyler değişik ya. Mesela Burger House diyor. O noktalar olmasaydı üstünde hamburgerci olarak görecektik.
Burger olur.